Düşünen insandan herkese merhaba. Bugün sizlerle Tubu Conspiracy kanalında paylaşılan çok önemli bir video sunacağım. İzledikten sonra eğer siz de beğenir ve dostlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bu videoda kısaca üç D modelleme yazılımıyla gün doğumu ve gün batımının aslında dünyanın düz olduğunu nasıl kanıtladığını göstereceğiz. Elbette düz dünya terimi okyanusların, dağların, vadilerin, arazilerin ve benzeri yükselti ve alçaltıların olmadığı anlamına gelmiyor. Düz dünya terimi sözde uzayda olmayan, yeryüzünün düz ve sabit olduğunu, eğimli bir küre ya da top olmadığı anlamına geliyor. Başka bir deyişle hakikatin ta kendisidir. Az sonra izleyeceğiniz görüntüleri hazırlayan üç D animasyon stüdyosu sahibi, mühendis ve grafik sanatçısı Paul'a çok teşekkürler. Profesyonel ya da ticari anlamda Paul ile iletişime geçmek isteyen arkadaşlar için açıklamalardan kendisinin e-posta adresine ulaşabilirsiniz. Ayrıca mimarlık yapan Shadowreveal'a da bu sunumun yapılmasındaki katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Resmi anlatıma göre gün doğumu ve gün batımı her gün göründüğü gibi güneşin gökyüzünde hareket etmesinden kaynaklanmıyor. Bunun yerine güya gün batımlarına gözlemci olarak bizlerin saatte yaklaşık bin mil hızla geriye doğru düşmesi neden olurken güneşe olan açınız ayaklarınızın altına alçalıyor ve tamamen dünyanın gölgesinde kalana kadar dünya güneşi engellemeye başlıyor ve bu da tabii ki geceyle sonuçlanıyor. Bu anlatılan resmi masala göre gün batımı terimi aslında yanlış bir terimdir. Çünkü iddiaya göre güneş hiçbir şey yapmıyor. Ama basit olması için güneş doğuyor, hareket ediyor ve batıyor diyoruz. Ve bu videonun amaçları doğrultusunda kabaca deniz seviyesinde bir gözlemci olduğunu varsayacağız. Öyle ki topografyadan değil, güneşi engelleyen dünyanın eğriliğinden bahsediyoruz. Bu düz dünya kanıtını seviyorum. Çünkü bu kanıt çok basit ve her iki taraf da bunu kabullenmek zorunda. Dünya gerçek bir küre olsaydı, güneş fiziksel olarak gözlemcinin ayaklarının altında gün batımına kadar gözlemcinin konumundan daha düşük bir açıyla batmak zorundaydı. Bu basit resmi anlatıdır. Bu anlatı hala dünyanın bir top olduğuna inanan, ancak dönmeyip sabit olduğunu, yerel güneşin ve ayın dünyanın etrafında döndüğünü iddia eden birkaç yer merkezci için aynı iddiadır.
Öte yandan biz düz dünyacılar, güneşin hiçbir zaman ayaklarımızın altından batmadığı iddiasındadır. Genel olarak konuşursak düz dünyacılar yerel güneşin fiziksel olarak yükselip alçalmadığını, sadece gözlemciden daha uzağa gittiğini iddia eder. Güneşin batıyormuş gibi görünüyor olması perspektif ve güneş ışığının sınırlandırılmasından kaynaklanır. Burada önemli olan düz dünya modeline göre güneşin aslında düz dünyanın altında seyahat edememesi ve asla ayaklarınızın altında bir açı yapamamasıdır. Mantıktan hoşlananlar için bu klasik bir modus tollens argümanıdır. Modus tollens, hava güzelse güneş vardır. Güneş yoktur, o halde hava güzel değildir. Dünya dönen bir top olsaydı o zaman güneş fiziksel ufkun altında batmak zorundaydı. Güneş fiziksel ufkun altında batmaz. Bu nedenle dünya bir top değildir. Tüm bunları başlatan şey birçok top dünya savunucusunun Rainier Dağı'ndaki gibi gölgelerin fiziksel ufkun altındaki bir güneş tarafından dağın yukarıya doğru düşen gölgesini gösterdiğini iddia etmeleriydi. Unutmayın, bu top dünya savunucuları güneşin dünyanın fiziksel çıkıntısının altında ayaklarınızdan daha aşağıda olduğunu iddia ederek dünyanın bir top olduğunu kanıtladıklarını söylüyor. Aslında burada gördüğünüz şey fiziksel olarak zirvenin altındaki bulutların üzerine düşen bir dağın zirvesidir. Daha düşük bir bakış noktasından perspektif nedeniyle yalnızca dağ gölgesi yukarıya doğru açılıymış gibi görünür. Tıpkı bu elektrik hatları gibi. Elektrik hatlarının boyutu büyümüyor. Aynı boyuttalar ama perspektif büyüyormuş gibi görünmesini sağlıyor. Bunu kesin olarak söyleyebiliriz. Çünkü hiçbir zaman bir dağın tepesinden çekilen yukarı doğru bir dağ gölgesi olmamıştır. İşin ironik yanı bu hatalı top dünya kanıtının küre için ölüm çanı haline gelmesi. Yukarıya doğru bir dağ gölgesine sahip olamazsınız. Benzer ve fark edilir bir etkiye neden olacak şekilde yukarıya doğru bir dünya çıkıntısı gölgesine de sahip olamazsınız. Aslında küre yukarı doğru çıkıntılı bir gölge gerektirir. Ve bugün burada göstereceğimiz şey de tam olarak bu. Küre savunucularının ilk hilesi bunun da gösterdiği gibi dünyanın gölgesini göstermek için etrafına kağıt veya başka bir şey sarılı bir küre göstererek ve açı orada olmadığı için dünyanın gölgesinin bulutlara çarpmayacağını iddia etmektir. Bu gösteri açıkça aldatıcıdır. Çünkü kağıt bulutların üzerine sarılmıştır. Dünyanın gölgesini oluşturacak olan şey yeryüzünün üzerindeki bulutlar değil, zemindir.
Bazı küre savunucuları muhtemelen dünyanın belirgin bir görünür gölge yaratmayacağını iddia edeceklerdir. Çünkü atmosfer güya güneş ışığını dağıtır. Ancak açık bir günde güneş yine de belirgin bir gölge oluşturabilir. Bu kuşların bu fotoğrafına dikkat edin. Bir metrelik bir kuş belirgin ve görünür bir gölge yapabiliyorsa o zaman dünyanın çıkıntısı da kesinlikle aynı şeyi yapacaktır. Küçük dalgalar bir gölge oluşturabiliyorsa o zaman büyük toprak çıkıntısı da aynısını yapardı. Şimdi Paul'un sunumuna geçelim.
Merhaba, ben Paul. Son zamanlarda Rainier Dağı'ndan bulutların üzerine düşen gölge ile ilgili büyüleyici birçok videoya rastladım. Bu videolar Taubu Conspiracy adlı harika düz dünya videoları yapan YouTube kanalından alınmıştır. Kendisinin bu fenomen hakkındaki düşüncelerini öğrenmek için can atıyordum çünkü yüzeyinde top bir dünya modelini gösteriyor gibi görünüyordu. Yani demek istediğim, güneş dikey olarak gölge yapabiliyorsa bu, küre modelinin iddia ettiği gibi aslında güneşin ufkun altına indiğini gösterir. Bu videoda da bu görüntü gösterildi. Temel olarak dünya bir top olsaydı ve dünya dönerken güneş ufkun üzerine düşüyor olsaydı bulutların üzerinde parlayan küre gölgesini görmeliydik. Bu bana mantıklı geldi ama yine de denemek istedim. Bu nedenle bir mühendis ve C G I grafik sanatçısı olarak geçmişim ve bilgisayar grafik araçlarına olan aşinalığımla bunun gerçekten olup olamayacağını görmek amacıyla bununla uğraşmaya, biraz da eğlenmeye başladım. üç D yani üç boyutlu programlar ve uzay tipi projelerdeki zorluklardan biri ölçektir. Güneşin varsayılan mesafesinin yaklaşık yüz elli milyon kilometre veya doksan üç milyon mil uzakta olduğu ve dünyanın yarıçapının altı bin üç yüz yetmiş bir kilometre veya üç bin dokuz yüz elli dokuz mil olduğu göz önüne alındığında bu boyutlar çoğu tipik bilgisayar grafik programında çalışmak için çok büyüktür. Bu deney için gerçekçi bir işleme paketindeki tipik C G I aydınlatmasının doğası oldukça sorunludur. Çünkü bunlarda tipik olarak bir ışık yoğunluğu düşüşü vardır. Objeden uzaklaştıkça ışık yoğunluğunun önemli ölçüde artması gerekir. Bu küre modeli tarafından önerilen mesafelerde C G I programları onları yeterince temsil edemez. C G I aydınlatmanın ilk günlerinde temelde ışığın mesafeye bağlı olarak güç kaybetmediği bir konsept vardı. Biz buna doğrudan aydınlatma konsepti diyorduk. Işığın kendisi de paralel ışınlara sahiptir ve güneşi uzak mesafelerden simüle etmesi beklenir. Neyse ki bu deneyde güneşi doğrudan veya sonsuz bir ışıkla çoğaltabileceğiz. Burada sert gölgeler dökülüyor ve ışığı uzaklaştırdığımdaysa aydınlatma yoğunluğu veya gölge keskinliği üzerinde herhangi bir etki olmuyor.
Gölgenin ışığın açısını etkilemesi bu deney için yeterli olacaktır. Bu yüzden modeli iki bilinen ilke ile oluşturdum. Model ölçeklenecek ve güneş sonsuz paralel ışınlarla doğrudan bir ışık olacaktır. Genel olarak bu deneyin amacı gerçekten güneş batarken topun bulutların üzerine gölge düşürüp düşürmeyeceğini görmek içindir ve bu sebeple gerektiği kadar çoğaltımı oluşturmak gerçekten çok önemli. Bu ilkeler gerçekten açılar ve diğer birçok şeyle ilgili. Aklımda bunu yapmak için şunları esas aldım. bir. Ölçekli dünya küresi. iki. Uygun ışık kaynağı doğrudan C G I. üç. Bulut katmanı. dört. Dağın ölçekli versiyonu ve beş. Her şeyin gerçekleştiği bu fotoğraf bakış açısının yaklaşık konumu ve yönü. Bir sonraki soru bu fotoğrafın aslında nereden çekildiğiydi. Bu siteye baktığınızda arka planda Rainier Dağı'nı görebilirsiniz. Öne çıkan bir diğer özellik ise hemen ön planda yer alan bu küçük su kütlesinin yanında bulunan binaydı. Bu binanın Landing Waterfront Apartments olduğu ortaya çıktı. Ayrıca göze çarpan bir başka özellik de orta zeminde hemen sağdaki Tacoma Dome ve hemen önünde yirmi birinci Doğu Caddesi Köprüsü'ydü. Böylece tüm bu konumlar belirlendikten sonra bu fotoğrafın konumu için haritaya baktım. Google Maps'e baktığımızda burada Tacoma Dome'u görebiliyoruz ve biraz kuzeye kaydırırsanız yirmi birinci Doğu Caddesi Köprüsü'nü de görebiliyorsunuz. Biraz daha kuzeye kaydırdığımızda ise E şeklindeki binayı yani Landing Waterfront Apartments'ı göreceksiniz ve binanın zemin fotoğrafıyla karşılaştırıldığında bunun aynı bina olduğunu görebilirsiniz. Yani haritayı görüş hattı yönünde kaydırırsanız burada Tacoma Sign Company olan bu binayı bulacaksınız. Çok yüksek ihtimalle fotoğrafın çekildiği yer burası ve bu deney için yeterince kesin sonuçlar verecektir. Dolayısıyla tüm siteyi uzaklaştırırsanız bu kadar alan çoğaltmak ve üç boyutlu olarak oluşturmak için ihtiyacım olan şeydi. Bu sitenin genel haritasına baktığımızda fotoğrafın konumundan Rainier Dağı'na kadar bazı kaba ölçüler elde edebiliriz. Rainier Dağı'ndan uzaklık yaklaşık altmış sekiz nokta iki kilometre veya kırk iki nokta otuz yedi mildir. Çerçevede öne çıkan özelliklerle sitenin bir Google Harita üç D görünümünü de görebilirsiniz. İşte bir kilometreden bir metreye ölçeklenmiş küre dünya modeli. Burada yarıçapın altı bin üç yüz yetmiş bir metre olduğunu da görebiliyorsunuz. Modele yaklaştıkça Rainier Dağı'nı göreceğiz.
Rainier Dağı ve Tacoma'dan gelen tüm bu veriler dijital yükseklik modeli veri kaynaklarından alınmıştır ve bir kilometreden bir metreye kadar ölçeklendirilmiştir. Şimdi Tacoma'yı yaklaştırarak kubbesini, yirmi birinci Doğu Caddesi Köprüsü'nü ve Apartments'ı görebilirsiniz. Artık bu modelde kameranın yerleştirildiği yeri de görmeye başlıyorsunuz. Yani burada gerçekten sahneyi görüntülemek için kurulmuş olan kamerayı seçeceğim ve burada son çekimimizi görebileceksiniz. Doğrulama amacıyla sahneye birkaç ölçüm referansı yerleştirdim. Şu an gördüğünüz ilki modeldeki fotoğraftan Rainier Dağı'nın zirvesine kadar olan yükseklik farkıdır. dört bin üç yüz yetmiş sekiz metre olduğunu görebilirsiniz. Modelimizde ise Rainier Dağı deniz seviyesinden dört bin üç yüz doksan iki metre yüksekliktedir. Yani kameramız deniz seviyesinden yaklaşık on dört metre yükseğe yerleştirilmiştir. Artık uzaklık için ölçüm referansını seçebiliriz. Uzunluğun altmış sekiz nokta iki metre veya altmış sekiz nokta iki kilometre ölçekte olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu referans Rainier Dağı'nın zirvesine çok yakındır. Son olarak tüm bu bilgileri dikkate alarak sahne kurulumumuzu gerçek fotoğraflarla karşılaştıralım. Deney için bu bir küre çıkıntısı gölgesi kavramını göstermek için fazlasıyla yeterli. Bu nedenle dijital yükseklik modeli datalarına dayalı olarak tüm sitenin son bir görüntüsü de burada. Ölçek ve geometri tam olarak doğru. Site deneyimiz için hazır. Deneyimiz için gün doğumu sahnesi yapacağız. Şimdi göstermeye çalıştığımız konsepti tartışalım. Güneş sözde doksan üç milyon mil yani yüz elli milyon kilometre uzakta bulunuyor. Bu uzak güneş kürenin kenarlarından bir sonlandırıcı çizgi oluşturur. Bu sonlandırıcı çizgi veya çıkıntı gölgesi gölgenin nereden geldiğini temsil eder. Yani dünya dönerken sonlandırıcı çizgi güneşle birlikte kalır. Gösteri amacıyla bu örnekte güneşi hareket ettiriyoruz. Yeryüzündeki birinin bakış açısıyla olan budur. Yaklaştıkça Rainier Dağı konumumuzu ve onunla etkileşime giren yok edici hattı görüyoruz. Ve daha da yaklaştıkça sonlandırıcı çizginin ya da çıkıntının gölgesinin dağ ile nasıl etkileşime girdiğini görebiliyoruz. Şimdi bir bulut katmanı referans çizgisi ekleyelim. Çıkıntı gölgesinin bulut referans çizgisini geçtiği yer. Burası bulutların üzerindeki şişkin gölgeyi görmeyi bekleyebileceğiniz yerdir. Dolayısıyla bu açılara göre deneyimizde bulutların üzerinde şişkinlik görünmelidir.
Şimdi olay yerine gidiyoruz. Sabah erken ve güneş doğudan doğuyor. Koşullar bulutların üzerine gölge düşüren dağın bu ender fenomenini görmek için mükemmel. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi güneş yukarı dönerken aslında küresel dünya ile etkileşime giriyor ve alttan bulutların üzerine bir gölge düşürüyor. Deneyimiz dünyayı bir küre olarak taklit etmek için kuruldu. Rainier Dağı'nın bulutların üzerindeki gölgesinin tam boyutu, koşulları ve dünya dönerken güneş dünyanın altına batar hipotezi. Dünya bir top olsaydı bu özel koşullar altında görmemiz gereken şey tam olarak buydu. Aslında dünya bir top olsaydı muhtemelen bunu neredeyse her gece bir şekilde görmemiz gerekirdi. Şimdi neler olup bittiğine daha yakından bakmak için şemaya geri dönelim. Güneşin dönüşünü tam burada, dağın hemen batısında, gölgenin bulut tabakasını geçtiği yerde durdurursak işte görmeyi bekleyeceğimiz şeyin görüntüsü. Bu deney top dünya modeline ciddi bir darbedir. Ben bu deney üzerinde çalıştıktan sonra yeryüzünün düz ve hareketsiz olduğuna inananların uzun kanıt listelerine bu maddeyi de eklemeleri gerektiğini düşünüyorum. Her birimiz her sabah gün doğumunda veya her akşam gün batımında dışarı çıkıp bunu kendimiz gözlemleyebiliriz.
Gökyüzündeki bu gölgeyi görüyor musun? Çünkü ben hayatımda ne bir uçakta böyle bir görsel gördüm ne de bugüne kadar böyle bir fenomenin herhangi bir fotoğrafına ulaştım. Düz dünya hakkında en çok sevdiğim şey tam anlamıyla gözümüzün önünde duruyor olması ve yaratıcımızı bütün ihtişamıyla göstermesidir. Ben her zaman yeniden doğma inancındaydım ama düz dünya ve yaratılışı yaratıcıya olan takdirime çok daha fazla zevk katıyor. Her gün dışarıdayken bu düzlüğe çok daha fazla merak ve şaşkınlıkla bakıyorum. Yaratıcımızın tam burada olduğunu ve bizim onun gözünün merkezinde olduğumuzu bilmek mükemmel. Umarım sunumu beğenmişsinizdir. Taboo Conspiracy ve Shadowreveal'a bu deneye ve videoya yaptıkları çok yararlı yönlendirmeler ve katkılar için teşekkür etmek istiyorum. Allah'a emanet olun.
Paul'un birebir top dünya modeli simülasyonu doğrudan doğuya doğru Rainier Dağı'na bakan gün doğumunun böyle görünmesi gerektiğini gösterdi. Yine dünyanın şişkin gölgesi dağ gölgesinden önce gelmelidir. Buna karşılık eğer yüzünüz batıya dönükse gün batımı da böyle görünmelidir. Özetle hem gün doğumu hem de gün batımı sırasında bir topun üzerinde yaşasaydık dünyanın kendisi yukarıdaki bulutların üzerine yukarı doğru bir gölge düşürürdü. Gün doğumu için şişkin gölge dağın gölgesinden veya bunun gibi diğer uzun nesnelerden önce gelirdi. Gün batımı için ise yukarı doğru çıkan dünya çıkıntısı gölgesi hemen dağın yukarıya doğru olan gölgesini takip ederdi. Bir topun üzerinde yaşıyor olsaydık neredeyse her gün günde iki kez bir tür şişkin gölge görmemiz gerekirdi. Kuşkusuz bu gerçekte asla olmaz. Bu nedenle top bir dünya gerçek değildir. Dünya bir küre olsaydı o zaman güneş fiziksel ufuktan daha aşağıda batmak zorunda olacaktı. Güneş fiziksel ufkun altına batmaz. Bu nedenle dünya bir top değildir.